İşte burası Berlin Occupy, um, Berlin Occupy Reichstag'ın önündeyiz. Her gün buluşuyoruz iki haftadan beri çünkü başka bir dünya istiyoruz. Adaletli bir dünya, herkes için yani mutlu olsun, yemeği olsun, işi olsun istiyoruz, sigortası olsun. Yani sırf e, yüzde biri parası var, bizimkilerin yok yani. Bunun için kalkıyoruz, adalet istiyoruz. Yeni bir şey kurmaya çalışıyoruz arkadaşlarla birlikte iki haftadır.
Başka bir dünya mümkün yani.
Evet, inanıyoruz kesinlikle ve bu hareket Occupy bütün dünyayı sardı. Sarmasını istiyoruz, Türkiye'yi de sarmasını çok istiyoruz. Zaten birlikte internetten herkes bir, bir irtibat kuruyorlar.
Evet.
Yani yeni bir dünya, adaletli bir dünya mümkün kesinlikle. Onun için buraya geliyoruz, bunun için de çalışıyoruz. Çalışmalar da var yani, sırf oturup konuşmuyoruz.
Diyaloglar da var. Bütün dünyadaki hareketlerle burada herkes bir, bir yerle ilgileniyor ve haber getiriyor.
Evet.
Çok güzel bir hareket.
İspanya'da başlayan bu hareket Amerika'ya yayıldı, Occupy Wall Street. Sonra işte on beş Ekim'den beri bütün dünyada.
Aynen öyle.
bin sekiz yüz kentlerde yani devamlı işgal ediliyor, ediliyor yani. Meydanlar, üniversiteler.
Aynen. Ben Berlin'de ne diyorsun? Ben bu sefer başarı iki haftadır e, işgali büyütmeye uğraşıyoruz. Polis aldı bu Reichstag'ın önünden götürdü ağaçların arasına bizi.
Evet, evet.
Bu sefer inşallah becereceğiz. Ne diyorsun?
İnşallah. İşte inşallah diyorum ama ben hissediyorum yani. Çünkü hiçbir bir yürüyüş son on yılda bunun kadar böyle bir e, ilgi çekmedi yani. Hem polis ilgisi, hem basın ilgisi, hem halkın ilgisini yani.
Evet.
Çünkü çok değişik bir şey. Milletler farklı.
Evet.
Yani çünkü küçük çocuktan, evet, bir de bütün dünyada oluşan bir şey.
Bütün dünyada. Evet.
İşte on beş Ekim'den beri inşallah diyoruz Türkiye'ye de yayılır. Yani bütün her yere arkadaşlar hep irtibatta olalım. Çünkü mümkün yani. Adaletli, gerçek demokrasi diyoruz ama bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Birlikte çözmeye çalışıyoruz.
Öyle. Aslında sen ne diyorsun bu konuda? Ee, becereceğiz bu sefer.
Ya ilave edilecek, ilave edilecek bir şey yok yani.
Ya.
E, e, ana şeyi kapsamı olarak bu, burada olmamızın nedeni bu kokuşmuş, e, pislenmiş, kirletilmiş dünyaya karşı yeni bir alternatif oluşturabilmek.
Evet. Aynen.
Onun için de e, e, esasında bu yapılan muameleler, insana yapılan muameleler, insana yapılan bir muamele değil yani. Bu e, insanları resmen gütme politikası. Bu insan kendine yabancılaştırılmış vaziyette. Bu yabancılıktan kurtulmak için dünyanın her tarafında artık insanlar e, ayağına, koluna e, zincir vurulmasına karşı çıkıyorlar. Yani insan gibi yaşamak istiyorlar. O yüzden adalet, İnsana e, özgü adalet, insana özgü demokrasi, insana özgü bir e, yaşam biçimi e, örgütlemek lazım. Bunu da e, oturup işte birlikte planlamak lazım. Yani oturup bunu köşelerde bugüne kadar partiler, örgütler hep kapalı kapılar ardında örgütlediler ve bir topluma dayattılar. Esasında biz bunun demokrasi, eğer bize ait bir demokrasi olacaksa bunda herkesin bir katkısı olması gerekir. Herkesin bir şey söylemesi gerekir. Herkesin o şeyde, binada bir e, tuğlası, çimentosu olması gerekir.
Ama o yüzde bir söylemeyecek. Yüzde doksan dokuz söyleyecek.
Yüzde doksan dokuz o ideal olarak yüzde, ama buna aşağıdan istiyoruz.
Demokrasiyi aşağıdan istiyoruz. Aşağıdan yukarıya demokrasi istiyoruz.
Bugün bir avuçuz, yarın milyonlar olmaya çabalayacağız. Yani
Zaten burası da böyle fazlalaşıyoruz.
Aynen böyle.
İşte yüzde doksan dokuz biziz.
Aynen.
Sonuçta değişmek bize düşer.
Yüzde doksan dokuz biziz, evet. Çok teşekkürler.
Bize düşer. İşte evet. Bir şey değil.
Çok teşekkür.
Rica ederiz. İstanbul, <laughs> Türkiye.
Ya.
İstanbul.
Destek verin bize, hepimize. Birlikte.
Aynen.
Birlikte her şeyi aşabiliriz. Sevgi, saygı, insanlık.
İstanbul'da.
Saygı en önemlisi. Bir de insanlık geri gelmesi lazım. Sevgi
Aynen.
Evet, dünyadaki diğer
insanlar arası.
Evet.
ülkeler de desteklemezse tek ayak üzerinde e, kuruyoruz demektir bunu. O yüzden iki ayak üzerinde sağlam basmamız <laughs> lazım.
Aynen.
Tamam.
Ich glaube nicht, ich glaube nicht an die Einsicht, an die Einsicht der Politiker, der Politiker, sondern ich glaube, wie der Kollege aus der V I P-Lounge gesagt hat, wie der Kollege aus der V I P-Lounge gesagt hat, dass die Angst vor uns haben.
Sondern ich glaube,
Dass sie Angst vor uns haben. Damit sie noch mehr Angst haben, damit sie noch mehr Angst haben, müssen wir frecher werden, müssen wir frecher werden, zivilen Ungehorsam leisten, zivilen Ungehorsam leisten und uns noch mit viel mehr Leuten hier und uns mit viel mehr Leuten hier zusammentreffen. Zusammentreffen.
Keine
Keine Bösen hier auf das Land,
hier, auf das Land, das Land, kaputt machen.
das Land Kaputt machen.
Und es freut mich, wenn du meiner Stimme auch ein offenes Ohr schenkst.
Oh, yeah! Asamblea, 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 Asamblea Mundial. Oh, yeah!
Und keine Spekulanten. Yeah! Asamblea, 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 Asamblea Mundial.
Yeah! Ich sehe offene Augen, offene Herzen, wir teilen unsere Liebe, unsere Wut und unsere Schmerzen. Yeah! Asamblea weltweit, Asamblea worldwide, Asamblea, Asamblea, Asamblea Mundial. Oh. Yeah!
Asamblea weltweit, Asamblea weltweit, Asamblea, Asamblea, Asamblea Mundial. Oh. Yeah! Und keine Spekulanten. Oh. Asamblea weltweit, Asamblea weltweit, Asamblea, Asamblea, Asamblea Mundial. Oh. Yeah! Offene Herzen und unsere Schmerzen.
Es interessiert mich, was du fühlst, interessiert mich, was du denkst. Und es freut mich, wenn du meiner Stimme auch ein offenes Ohr schenkst. Yeah. Asamblea weltweit, Asamblea worldwide, Asamblea, Asamblea, Asamblea Mundial, oh. Yeah. Keine Spekulanten.